Dostlarım, Hemşire ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Muhteşem bir videoya karşınızdayım. Türkiye forması oyuna en azından bana gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Fakat bu formaya siz de sahip olma şansına erişeceksiniz arkadaşlar. Bir çekiliş videosu olmuş olacak aynı zamanda. Arkadaşlar formayı kuşanacağız. Şu anda ben İsa forması olarak kuşandım. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye formasını. Hatta şöyle milli oyuncularımızdan birinin üzerinde gösterelim arkadaşlar Türkiye formamızı. Biliyorsunuz Total Football ekibi sürekli daha iyisi için uğraşıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Hakan Çalhanoğlu ekrana geldi. Türkiye formasıyla arkadaşlar. Bu şekilde başka herhangi bir oyuncumuza daha bakalım. Arkadaşlar örnek verelim. Şöyle Van Persie görüyorsunuz. Van Persie arkadaşlar <laughs> Türkiye formasını giydirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu formayı kazanmak istiyor iseniz eğer şöyle bir şartı var arkadaşlar. Oyun yönetiminin belirlemiş olduğu bir şey bu. Videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Video içerisinde ben size arkadaşlar nasıl bu formayı kazanabileceğinizden bahsedeceğim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi farklı oyuncular üzerinde formayı görüyoruz arkadaşlar. Farklı oyuncular üzerinde sizlere göstermiş oluyorum. Dereceli maça giriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu izleyin. Videonun herhangi bir anında arkadaşlar çekilişe nasıl katılacağınızı, yapmanız gerekenleri söylemiş olacağım arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle başla diyoruz arkadaşlar. Rakibimizi arıyoruz. Dereceli maçta 3 kişiye arkadaşlar, 3 şanslı kişiye formayı vereceğiz. Dediğim gibi çekilişli olacak. Oyun yöneticilerinin bu uygun gördüğü bir şey arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi Total Football sürekli gelişiyor. Gördüğünüz gibi logomu kendim Türkiye logosu yaptım. İleride Türkiye logosu da gelecek arkadaşlar. Formayı da getirmiş oldular. Şu an sadece arkadaşlar lisanslı olmadığı için hani tam anlamıyla bir Türkiye forması değil ama ileride lisanstan da değişecek. Ama en azından şu anda arkadaşlar Türkiye forması olduğunu anlayabiliyorsunuz. Markette yok dediğim gibi, sadece çekilişle çıkacak şanslı kişilerin karşısına arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hasta olduğum için sürekli öksürüyorum ve sesimde bir değişiklik var. Bundan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Çok efektif bir şekilde konuşamıyor olabilirim. Bakalım dereceli de inşallah ev sahipliği yaparız. Şu an çünkü ev sahibi formasını almış durumdayım arkadaşlar. İç saha maçlarımda kendi formamla oynayacağım. Karşıma Süperstar 1'den benim gibi bir rakip geldi arkadaşlar. 5-4-1 gibi bir dizilişle çıktı. Evet, ev sahibiyiz arkadaşlar. Çok güzel formamızı detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz bir video olmuş olacak arkadaşlar bu. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Video içerisinde size detaylardan bahsedeceğim. Evet, rakip karşısında maçımız başladı. Türkiye forması yemin ediyorum böyle arkadaşlar parlıyor yani. Gayet güzel bir şekilde duruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hocam Van Persie bıraktı, aşağı ver pasını Van Persie. Valverde oyuncuların gollerde özellikle formanın nasıl gözüktüğünü göreceğiz arkadaşlar. Oyuncularımız gol attığında Victor Osimhen çapraz açı.
Defans arkadaşlar araya girdi, müdahale etti. Şimdi korneri kullanacağız Rodri'ye. Bakalım Türkiye formasıyla ilk gol kimden gelecek arkadaşlar? Rodri gelmedi. Hakan yok artık. Hakan direkt. Osimhen. Aslında Hakan'ı attırmak istiyorum biraz da arkadaşlar. Ama Valverde'ye nasip oldu. Türkiye formasıyla ilk gol Federico Valverde'de arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ay yıldızımız, ay yıldızlı armamız arkadaşlar ekrana gelmiş oldu. Türkiye formasıyla takımda ilk golü de Valverde attı. Az daha Hakan atıyordu. Direkte patladı arkadaşlar. Hakan'ın şutu. Ama Hakan'a da attıracağız inanıyorum. Şimdi Luka Modric verdi pasını Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu kaleci. Kaleci çıkarttı arkadaşlar. Rakibin kalecisi çıkarttı pozisyonu. Yine korneri kullanıyoruz da benim kornerleri neden Osimhen kullanıyor arkadaşlar? Hakan'a kullandıralım şöyle ve içeriye doğru arkadaşlar şöyle güzel bir korner açalım diyelim. Hakan'ın ortaları genelde çok etkilidir biliyorsunuz. Ben sürekli bunları ayarlamayı unutuyorum. Valverde ikinci golüne çok yaklaştı. Federico Valverde arkadaşlar. Az daha bir gol daha atıyordu Rodri. Şimdi bıraktı Valverde'ye. Valverde'nin pası Osimhen. Osimhen verdi Luka Modric. Modric. Luka Modric kaleci. Kaleci çıkarttı. Son. Şimdi Felipe. Baskımız devam ediyor. Rakip karşısında El Zahavi, Valverde, Federico Valverde, Rodri, pası Luka Modric, Van Persie, Osimhen. O da bıraktı Federico Valverde'ye. Valverde kaleci. Van Persie orada baskısını, presini yaptı. Olmadı. Insigne, Hakan Çalhanoğlu. Hakan çekti Luka Modric'e. Federico Valverde. Şimdi Van Persie, Robin Van Persie. Muhteşem bir gol Türkiye formasıyla. Robin Van Persie de golünü atıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekliyle gollerimize devam ediyoruz. Robin Van Persie gerçekten ceza sahası dışından çok iyi şutlar çekebilen bir oyuncu. Luka Modric şimdi Van Persie'ye. Van Persie aradan Osimhen'e bırakacak. Pası geçmiyor. Arkadaşlar sezon yenilendi biliyorsunuz. Biz de şu anda o yüzden Süperstar rankındayız. Onun bilgisini de vereyim arkadaşlar. Neden Süperstar'da olduğumu sorgulayacak olursanız eğer. Şu an sezon yeni sıfırlandı. Daha dün sıfırlandı arkadaşlar. Ben de yavaştan oynamaya başladım. Victor Osimhen yine kaleci. Yine kaleci kurtardı. Ve korneri kullanacağız arkadaşlar. Yine Osimhen mi kullanıyor? Yok, Mendy kullanıyormuş bu sefer. Şuraya şöyle Osimhen'e doğru açalım arkadaşlar. Kalecinin de çıkıp alamayacağı bir noktaya. Osimhen yazar diye düşünüyorum. Victor Osimhen. O da yazıyor. Farklı farklı tüm oyuncularımız gollerini atıyor arkadaşlar. Mendy ile birlikte ekrana geldi Victor Osimhen arkadaşlar.
Arkadaşlar maç içerisinde Hakan Çalhanoğlu'nun üzerinde formayı en azından video sonunda arkadaşlar göreceğiz nasıl durduğunu sahada. En azından arkadaşlar kariyer maçına girip oradan pozisyon tekrarından inceleyeceğim. Victor Osimhen'den bir gol daha geldi. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben Türkiye forması çok hoşuma gitti gerçekten. Yani rakiplerin de şu anda hani şaşıracağı bir şey çünkü biliyorsunuz şu anda böyle forma yok arkadaşlar. Formaya ilk sahip olan kişilerden biriyim. Kendimde oldukça şanslı hissediyorum bu açıdan. Bu arada sanırım arkadaşlar bilgisayara karşı yapıyoruz. Biliyorsunuz arada böyle bilgisayara karşı rakip çıkıyor arkadaşlar. Oyunun ara ara yaptığı bir şey bu. Özellikle düşük ranklarda arkadaşlar. Karşınıza gelen rakip bilgisayar olabiliyor. Şöyle bir de Hakan'a attıralım o zaman diyeceğim. Van Persie'ye gitti pasımız. Van Persie aslında pres yapmıştım ama arkadaşlar yanlışlıkla şuta basmış olduk. Pozisyon tekrarını geçiyoruz hemen. Böyle sonu arkadaşlar garip garip harfli rakipler geliyorsa eğer muhtemelen bilgisayar oyuncusu oluyor. Haberiniz olsun. Hakan Çalhanoğlu. Hakan ceza sahasında Hakan vurdu. O çağa da kaldı. Hakan'a gol attıramayacağız gibi arkadaşlar sanki. İlk yarının sonuna geliyoruz. Böyle fark açtığınızda da arkadaşlar 4-5 tane attığınızda da oyundan ayrılıyor. Yani haberiniz olsun arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Hakan Çalhanoğlu bir fake shoot. Hakan bir fake shoot daha. Hakan vurdu Ochoa. Biraz daha sert vursaydım keşke. İlk yarının sonuna gelmiş olduk arkadaşlar bu şekilde. Ve ikinci yarıya hızlıca geçeceğiz şimdi. Derken rakibimiz maçtan ayrıldı arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar hemen hızlıca bir kariyer modunu Hakan'ın üzerinde göreceğiz ve birazdan arkadaşlar detayları sizlerle paylaşacağım. Hepinize videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani bu tarz arkadaşlar çekilişlerde sizin YouTube'daki videoyu uzun süreli izlemenize sebebiyet veriyor arkadaşlar. Bu benim için de arkadaşlar gerçekten güzel bir şey. Benim için de anlam ifade eden bir şey arkadaşlar. Çünkü YouTube'da izlenme süresi, bir videoda kalma süreniz arkadaşlar hani ne kadar uzunsa o kadar iyi oluyor. Yani izlenme sayısından ziyade sizin videoyu ayrılmadan sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Eğer arkadaşlar beni seviyorsanız, Total Futbol'un daha çok gelişmesini istiyorsanız, Total Futbol'un üzerine daha çok yoğunlaşmamı istiyorsanız, yani bana destek vermek istiyorsanız eğer arkadaşlar, bana en büyük desteğiniz bu olur arkadaşlar. Beğenmek, yorum yapmak ve videoları sonuna kadar izlemek arkadaşlar. Yani videoya gir çık yap ayrıldığınızda ancak bu zarar veriyor arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim. Hakan Çalhanoğlu verdi Robin Van Persie. Tekrar Hakan oynayacağız. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu kaleci. Hakan Çalhanoğlu kaleyi denedi. Kaleci de kaldı. Şimdi bir de kornerimizi kullanalım şöyle.
Arkadaşlar hala Victor Osimhen kullanıyor. Hakan'a doğru. Evet, Osimhen. Şimdi pası Modric çok kötü bir yere gitti. Hakan'la şöyle güzel bir gol atalım arkadaşlar. Sonra formayı dediğim gibi Hakan'ın üzerinde görelim. Sonra da arkadaşlar çekilişten bahsedeyim sizlere. Videoda kalmaya devam edin arkadaşlar. Hakan çekti vurdu. Kaleciler yani Hakan'ın şutlarını özellikle savunuyor arkadaşlar. Gerçekten Juventus'a karşı oynuyoruz şu anda İtalya Ligi'nde. Tabi onun da etkisi var. İyi bir rakibe karşı oynuyoruz ama hani Hakan'ın şutlarını sanki özellikle savunuyor gibi arkadaşlar kaleciler. Hakan'ı göremiyorum şu anda. Hakan'cığım neredesin? Evet, Hakan Çalhanoğlu buradaymış. Hakan Çalhanoğlu. Muhteşem, muazzam bir gol Hakan Çalhanoğlu'ndan. Hakan da ekrana gelmiş oldu arkadaşlar. Bunu da artık videonun kapağı yaparız. Görmüş olduğunuz gibi milli yıldızımız, milli forvetimiz, pardon orta sahamız arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu. Pozisyon geçtiği için göremedik arkadaşlar. Başka baştan inceleyeceğiz şimdi. Hakan'a şut çektirelim. Pozisyon bitmeden arkadaşlar hemen Hakan'ın üzerinde formayı görelim. Şöyle Modric, Hakan Çalhanoğlu arkadaşlar. Şuradan dış açıdan vuruyor. Evet, bu pozisyonu pozisyon tekrarı olarak izlediğimizde arkadaşlar Hakan'ı göreceğiz. Evet, dinamik ve kamera. Dinamikte bakacağız arkadaşlar. Hakan kardeşimiz Hakan Çalhanoğlu. Şöyle topa bir yakınlaşalım arkadaşlar. Normalde bu şekliyle yakınlaşabilmem gerekiyordu. Neden yakınlaşamadım anlamadım arkadaşlar. Dinamik kamera, dinamik. Dinamik de olması lazımdı arkadaşlar. Evet. Pozisyon tekrarı yeniden. Osimhen çekti. Hakan Çalhanoğlu'na verdi. Hakan. Ben arkadaşlar unutmuşum yani yakınlaşmayı resmen. Evet, şu şekilde yakınlaşacağız arkadaşlar. Tamam. Hakan görüyorsunuz arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nun üzerinde Türkiye formasının, ay yıldızlı formanın duruşu arkadaşlar. Şöyle bir ön açıdan da Hakan alalım. Hakan Çalhanoğlu bu şekilde gözüküyor. Ay yıldızlı formasıyla arkadaşlar. Şöyle açıdan almış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi artık maçımızı tamamlıyoruz. Ve hemen ikinci golü atıyoruz. Üçüncü gol, 2-3, 2 gol daha atacağız arkadaşlar. Maçımızı geçeceğiz. Ardından ben size çekilişe nasıl katıldığınızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakalım bu 3 formaya benden sonra hangi şanslı kardeşlerimiz arkadaşlar sahip olacak. Çekiliş arkadaşlar admin Firestone yapacak ve arkadaşlar size formanızı teslim edecek. Dediğim gibi katılım şartları hemen birazdan geliyor arkadaşlar. Şu maçımızı bitirelim. Kariyer maçından boşuna çıkıp yenilgi almış olmayalım arkadaşlar. Evet, Dušan Vlahovic sevdiğimiz bir oyuncu. Kendisi bizde de vardı ama bozmak zorunda kaldım arkadaşlar. Daha iyi forvetler olduğu için size tavsiye ediyorum Vlahovic'i.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan, Osman'ın koşusu vardı. Hakan Çalhanoğlu. Bir gol daha geliyor Hakan Çalhanoğlu'ndan. 3 oyuncumuz yan yana ekrana gelmiş oldu. Arkadaşlar hemen şimdi lobiye dönüyoruz. Lobiye dönüyoruz. Maçımızı geçiyoruz kazanmış olarak. Arkadaşlar görüyorsunuz bu arada maçlardan sonra iyi deneyim puanları da veriyor oyunculara. 54-54 veriyor arkadaşlar. X veriyor. Tüm takıma X basmış oluyorsunuz. Yani kariyer maçları bu açıdan önemli. Arkadaşlar şimdi çekilişe katılmak için dostlarım şu an benim ekranda bir donma oldu. Sebebini tam bilmiyorum. Geldi şimdi oyuncular, evet ekrana geldi. Çekilişe arkadaşlar katılmak için bu arada şunu da arkadaşlar hemen değiştireyim. Burada arkadaşlar tümünü sergile değil, Hakan Çalhanoğlu'nu arkadaşlar şuradan Militao ile değiştirelim. Hatta Pop'la değiştirelim. Hatta Van Persie'yle değiştirelim. Şöyle ortaya alalım arkadaşlar. Oyuncularımız şöyle gözüksün. Yani muhteşem bir görüntü oldu gerçekten yine. Arkadaşlar yorum bölümüne hashtag ekrana gelecek arkadaşlar. Total Football Türkiye yazıyorsunuz. Ardından da dostlar şurada görmüş olduğunuz isme tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz UID adresi arkadaşlar. Tamam mı? Bunu kopyalar. Şöyle üzerine tıkladığınız kopyalar arkadaşlar. Hashtag Total Football Türkiye yazdıktan sonra boşluk bırakın. UID adresinizi yazın arkadaşlar. Çekilişle kazanan kişiye bu UID adresi üzerinden, bu sizin kimliğiniz oluyor arkadaşlar, e-postasına gönderecek. Ben sonuçlar açıklandığında size söylerim. Aynı bana geldiği gibi bu şekilde gelecek arkadaşlar. 25 tane de artı 25'te gen katkısı olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.